Tenisteyiz. Bu sefer de tenisteyiz.
<laughs> Bu sefer de tenisteyiz. De Londra'nın en eski tenis kulüplerinden biri.
Maç günü programımızda alındı.
Aynen. Aynen. Yanımdan da Tiafoe geçiyor.
Çok sıcak. Çok sıcak. Suya döndük. Alamadık. Sadece kutu var.
Aynen, tepte bira yok.
Sadece 33'lük kutu. Ah, geliyor. Gel gel gel.
İngilizlerin yükselen değeri diyebiliriz abi.
Katılları açtık.
Evet, güneşli bir Londra günündeyiz bugün. Bugün herhalde Londra'nın en eski tenis kulüplerinden biri. Queens'te tenis turnuvasına gidiyoruz. Queen's Club. Galiba bu yıl HSBC sponsor, o yüzden HSBC Championship olarak geçiyor. Çok keyifli bir gün. Geçen sene gitmiştim ben, bayağı keyifliydi. Bu sefer uzun hali vlogda burada olacak YouTube'da. Bakalım, içeride görüşmek üzere. Evet, Emre'ye doğru gidiyoruz. Emre'yi buradan alacağız. Sonra yolumuz Queens. İşte burada.
Oo, hazır mıyız?
Hazırız.
Lizbon'dan daha geleli 12 saat olmadan tenisteyiz.
Aynen.
Bu sefer de tenisteyiz.
<laughs> Bu sefer de tenisteyiz. Orada görüşürüz.
Haydi. Hava getirmişiz. Güzel hava.
Abi havayı güzel havayı getirdik.
Çok iyi.
Güzel de bir etkinliğe gidiyoruz. Şimdi Queen's Club'a geldik. Buralar herhalde Kensington, Hammersmith o aralar.
Evet.
Yani Batı Londra. Aynen en zengin mahallelerinden bir tanesi. O yüzden her yer huzurlu. Bir de bunun içinde yaklaşık 150 yıllık bir kulüp var. Aynen 135 yıllık falan.
1889 mu dedim?
1889'da yapılmış. Ve o günden beri bu turnuva devam ediyor.
İnanılmaz.
Gereken İngilizler de gereken önemi veriyorlar. Pazartesi salı olmasına rağmen şeyi vardı. Geçen sene ben pazartesi günü gitmiştim. İnanılmaz kalabalıktı. Bugün de öyle olur diye düşünüyorum. Benim mesela en garibime giden şey buydu abi. Mahallenin arasından bir anda turnuvaya giriyorsun burada.
Aynen. Kocaman da kapıyı atmışlar sokağın içine.
Evet. Abi kedi var.
Ana. Kedi kardeş. Kedi kardeş. Pis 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 pis. Aa, geliyor. Gel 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 gel. Pis pis pis. Gel, aferin sana. Aferin sana. Sen hangi evin kedisisin acaba? Kulübün kedisi kanka herhalde. Kulübün kedisi. Queen'in kedisi. Evet, girişteyiz. Şöyle genişten alalım.
Kulübün içindeyiz.
Evet, binaların direkt yanımızda olması ve her yeri görmesi.
Aynen.
Genelde bizde böyle daha kapalıdır ya böyle yerlerin etrafı.
Tabii canım. Ya mesela ben binadan bak şurası 5 numaralı kort. Şurada oynuyorlar. Binadan izliyordur maçı.
<laughs> Evet. Gerçekten. Çok iyi hizmet.
Aynen net.
Beleştepe gibi Beleştepe.
Beleştepe gibi Beleştepe. Geçen sene şey vardı. Bakalım bu sene göreceğiz mi? Şu evlerde aha bak oturmuşlar çatıya bak.
Ha, çok iyi ya bak.
Evet, burası aslında 50 yıldır sadece ATP'de erkekler turnuvası oynanan bir yer. Bu sene ilk defa HSBC Championship olunca kadınlarla birlikte kadınlar da başladı oynamaya. WTA Tour geri geldi buraya. Ve geçen hafta ilk turnuva oynandı. Tatiana Maria geldi kazandı. Hatta elemelerden geldi kazandı. Bayağı da keyifli bir turnuva oldu. Muhtemelen bundan sonra hem kadınlar hem erkekler olarak devam eder Queen's Club.
Maç günü programı ne kadarmış Berk orada?
Aynen. 7 pound.
7.
Bir geleneğimizi alalım bari.
Ya alalım ya. Neler var başka?
Thank you. Yastık var. Ve yağmur için panço var. Thank you.
Güzel. Maç günü programımızda alındı.
Aynen. Aynen.
Güzel.
Abi böyle
Belki Alcaraz'a imzalatırız be.
abi çok iyi olur. Çok iyi olur. Ya bu arada işte şey tarafı bak, buradan geldin. Şimdi kortun altındayız. Burası yine başka bir takılma alanı. Şöyle bir göz çevirtelim buraya.
Nerede yakalıyoruz şu anda maçı?
Maçın sonuna geliyoruz gibi.
Kaçıncı set baktık mı?
İkinci setteyiz işte. İkinci set bitiyor zaten, burada iki setlik şeyler. Şuradaki maç günü üstündeki kulüp burada. Şu an Draper maçı oynanıyor. Brooksby ile. Bence tenisi en iyi izleme yeri bu arada burası. Çaprazdan. Evet, oyun sayısı.
Sayısı.
Ama İngilizlerin yükselen değeri diyebiliriz abi. İngilizler teniste çok şey olmak istiyorlar, etkili. Andy Murray'den sonra birini çıkartamadılar henüz. Yani kadınlarda Raducanu çıkmaya çalıştı ama yok. Bakalım bu Jack Draper'dan ümitli herkes.
Ne yapıyoruz? Bir şuraları görelim bence bir.
O zaman bence git. Hadi görelim, gel bak.
Sonra sırada Alcaraz'ın maçı var.
Aynen. Evet, diyelim sadece Ground Pass'le geldiniz buraya. Şu korta girebiliyorsunuz. Burası Court 1 ve unreserved. Buradan sıraya giriyor insanlar. Biri kalktıkça sizi alıyor. Şu an bu arenada Ben Shelton oynuyor. Ha, yanımdan da Tiafoe geçiyor. Cam Norrie. Böyle enteresan bir yer burası. Yani çok iç içesiniz sporcularla. Burada şey yapılıyor. Ben geçen sene öyle almıştım. Buraya normalde ground pass alabiliyorsun. Yani büyük stadın içine sokmuyor. Buraya girmek için bilet. Yaklaşık 30 pound falan bir bilet. Eğer gelmeyen olursa burada sıraya giriyor insanlar. Gelmeyenler biletlerini donate ettiği için buradan 5 pound'a Center Court bileti satıyor son maça sadece. Buradan almıştık 5 pound'a biletimizi. Son maçımızı gidip içeride izlemiştik.
Bugün kaç verdik?
Bugün 70 verdik bu bilete. Ama gelenin aklında olsun. Çünkü bu tabii ki stadyum biletleri çok çabuk bitiyor ve görece daha pahalı. Ama gelmek isteyen olursa ground pass'ini alsın. Buradan sıraya girsin. Saat 4 gibi falan açılıyor bu sıra. Sıraya girsin, alsın içerinin biletine, girebilir yani.
O bizim Wimbledon'da da yaptığımız değil mi? 50 pound'a gibi aslında.
Aynen, Wimbledon'da da yapıyorsun da Wimbledon'da çok sıra olduğu için burada daha olası. Ben geçen sene ilk günden bulmuştum yani.
Güzel, güzel bilgi.
Aynen.
At baba bekle.
Aynen.
Hadi devam edelim. Bir şey alıp devam mı etsek ya?
Pimm's? Pimm's mi?
Pimm's olur ya. Çok iyi olur.
Aynen.
Güzel bir Lisbon dönüşü soft landing kanka.
Ne içiyoruz bu arada?
Burada kahve, cold drinkler ve ice cream var abi. Burada aslında şey...
Var aslında. Pimm's de var.
Ha, Pimm's. 970 şeymiş kanka.
970 aynen.
Tenis şeysi.
Aynen.
Tenis fiyatı. Moret.
Pimm's de bu arada tenis sezonunun fix kokteyllerinden biri burada. Pimm's diye bir likörden yapılıyor. İçinde böyle Sprite, gazoz, limonata, meyveler, salatalık, çilek.
Meyveler.
Bunlar üstüne olan güzel. Gelene tavsiyedir.
Kesinlikle, kesinlikle.
Pimm's kokteylini beğenen varsa bu videoyu da beğenmeyi unutmasın.
Evet. Bir like vurulumu, <laughs> bir abone olma.
Aynen. Bir like vurulumu rica edelim. Rica edelim. Bizim gibiler için çok iyi bir hizmet var.
Şimdi
Şuradan press screen to start diyorsun.
Rent for free abi. Cut card.
Size ücretsiz bir şekilde bir
Successful. Herhangi bir şeyimiz olmadan
aynen ücretsiz bir şekilde bir power bank veriyor. Herhalde alttan gelecek birazdan.
adını da Lifesaver koymuşlar.
Abi geldi.
Gerçekten öyle.
Müthiş bir hizmet bence.
Evet ya, sağ olsunlar.
Müthiş bir hizmet.
Teşekkür ederiz.
Aynen.
Büyük hizmet.
Alcaraz maçına geldik. Başladı maç. Bakalım. Aslında Alcaraz'ın rakibi çekildiği için farklı biri geldi. Şanslı kaybeden olarak. Aynen. Günün kaybedeni de olur diye bekliyoruz.
Ama ilk sayıyı aldı.
Emre ne diyorsun? Daha çekişmeli bir maç görür müyüz ya?
Abi herhalde alır yani diye düşünüyoruz.
Aynen.
Bir farklı başladı. 2-1 başladı ama
Güzel ol yani, böyle gitsin ya. Biraz çekişmeli çekişmeli Alcaraz alsın.
Alcaraz'dan kırsın bir. Alcaraz'dan bir kırsın ama bir ortalık bir alevlensin istiyorum.
Net. Kesin kesin. İnanılmaz sıcak bir hava var bu arada yani.
Çok şu anda bakayım kaç gösteriyor ya. Bence 30'dan yüksektir bu yani. Şu anda burada olmamızın sebebi <laughs> çok sıcak. Çok sıcak. Suya döndük. Baktık Alcaraz alıyor. Kırdı zaten. Seti kırdı.
Aynen.
Oyunu kırdı dedik. Biz bir inelim.
Dinlenelim.
İçkileri tazeleyelim. Bir buz gibi bira içecektik. Baktık 50'lik yok.
Aynen.
Pimm's aldık yine. Alamadık. Sadece kutu var.
Aynen. Tepte bira yok.
Sadece 33'lük kutu.
Değişik. Yani İngiltere'de alışık olmadığımız bir konsept bu. Hani
Artı mekanın girişinde de çok bariz bir şekilde bir kahve satan kiosk var yani ve normalde buna da alışkın değiliz.
aynen. Ama futbol maçlarına göre avantajı da şey, maçı izlediğin yere içkine girebiliyorsun.
İçkinle, yemeğinle, rahat rahat.
Aynen. Burada da var, Wimbledon'da da var. Onu da söyleyelim gelen olursa. İçeri alkolsüz, burada alkolsüz içecek artı kendi yiyeceğinizi getirebiliyorsunuz bu arada. Hani burada harcamak zorunda değilsiniz. Kendi yiyeceğinle gel. İçkini alamıyorsun buraya. Wimbledon'a içkini de götürebiliyorsun. Adam başı bir şişe şampanya ya da bir şişe şarap ya da iki şişe bira götürebiliyorsun. Biz geçen sene gittiğimizde de Wimbledon'a öyle yapmıştık, hatırlıyor musun şeyden? Herkes adam başı birer şampanya, prosecco gibi bir şey almıştık.
Yanımızda.
Onları götürmüştük soğutucularla vesaire.
Güzel bir kültür.
%100 bence. Kesinlikle çok güzel bir kültür.
Yani olay birazcık hani para kazanmaktan çok gel burada takıl, keyif yap, kültürü yaşa şeklinde.
Kesin. Aynen. Adamların amacı şey yani, bu bir festival. Burada insanlara içsin eğlensin. Hani parası olan, yani istiyorsan burada hani her ya burada değil de Wimbledon özelinde her şeyin kralı var yani. Git Pimm'sini al, şeyini al. Hani soğuğu var, güzel şampanya var. Hani taşımak istemiyorsan git oradan al. Ama taşımaya üşenmiyorsan git iç şampanyanı. Gel al, istediğini al. Prosecco'nu al. Suyunu al. Kendi yemeğini getir.
İlla gelip para bayılman gerekmiyor yani.
Bayılma aynen.
Biletini al, içkini kap gel.
Aynen öyle. Aynen.
Veya ne istiyorsan onu kap gel yani.
Aynen öyle. O zaman.
Yukarıda görüşürüz.
Aynen.
Alcaraz maçı ikinci set. Walton almaya çalışıyor. Şu an 6-5 önde Alcaraz'ın servisindeyiz. Bakalım belki alır. Alırsa güzel olur. Bu arada Avustralya açık gibi. Hakemler yok, çizgi hakemleri yok. Otomatik her şey.
Daha da hızlı işliyor.
Aynen. Evet, Alcaraz'ın maç sayısı.
Neyse biter mi?
Biter. Yazık oldu. Uzasaydı bir set daha izleyecektik.
HSBC Championship, Carlos Alcaraz.
İyi maçlar oluyor şu ana kadar. Bence hem bir videonun şu ana kadar kısmını beğendilerse bir beğeni rica edelim. Beğeniyi alalım. Takibi alalım. Abone olmayı alalım. Bir de bir yeniliğimiz var galiba ya.
Bir de katılları açtık. Katılları açtık.
Aynen, katılları açtık. Yani bu tabii şey, bir şey ver ya, bir sözümüz yok şu an dediğimiz gibi daha önceden. Ama hani siz bize destek olmak isterseniz gayet keyifli olur. Biz çok mutlu oluruz. Yaz sezonunda girdiğimiz için maçlara olabildiğince gitmeye çalışıyoruz, spor etkinliklerine. Orada güzel bir destek olur bize. Bekleriz.
Ayrıca hani normalde yayınlamadığımız görüntülerden de katıla koymayı önümüzdeki sezon düşünüyoruz.
Aynen.
Bekleriz.
Teşekkür ederiz.
Once again, I feel at home. I feel loved. So I just want to say thank you because the start of the tournament is never easy. First match on grass is never easy to get used to the competition again, to get used to the grass again. So I just want to say thank you for helping me a little bit.
Well, they really got behind.
Şu an saat 4'ü geçti. O yüzden insanlar sıraya girdiler. Resale saatini bekliyorlar. Biz de bu arada iki tane biletimiz vardı. Gelemedi insanlar. O yüzden maalesef değil aslında. Yani bağışladık sonuçta.
Bağışladık, bağış.
Aynen.
Helali hoş olsun.
Evet, yapacak bir şey yok. Bu arkadaşlardan biri bizim yanımıza gelecek.
Mr. Walton is requesting the replay of the call on the left baseline.
Çal. Burada güzel bir hediye almak isterseniz bence en iyi hediye bir tenis turnuvasından alınacak. Oynanmış, bugün içerisinde oynanmış tenis toplarının tekrar satıyorlar burada.
Kaç para?
5 pound.
Güzel.
Güzel hediye. 3 tane var.
Tertemiz.
Aynen.
Hatıradır.
Aynen. Evet.
Oğlum direklerini bak, ben beyaz yerini diyordum. Direkler oradaymış zaten. Direkler iki kilisenin arasında.
Aynen. Şeyin arasında. Evet.
Kilisenin iki etrafında.
Tanıdık bir stat daha. Stamford Bridge.
Gözüküyor mu?
Stamford Bridge burada. Şöyle dönünce de tekrar gösterelim.
Burayı da bir
Aynen. Buradaki o ışık gibi gözüken yerde Craven Cottage.
Sorun beşi ya.
Sporun beşiği aynen. Fritz maçı başlıyor. İlk maçı izlemek için biraz önlere kaydık bakalım.
Evet.
Nasıl gidiyor tahminler?
Tahminler güzel gidiyor.
Aynen.
Fransızdan birkaç tane daha ace istiyoruz ama.
Aynen.
Ace istiyoruz, bir de artık bir kırsın. Kırarsa kırarsa gelir.
Kırsın kırsın. Bir tane kırıp bir de Ace'le bu oyunu bitirebilirse ümitleniriz.
Aynen. Ya günü de güzel bir maçla daha böyle çekişmeli bir maçla kapatmış oluruz.
Aldı Fritz seti. Evet, bir de öyle gözüküyor, öyle gidecek gibi duruyor bakalım.
Cevabımızı aldık. Cevap 34. Başarılı.
Vallahi aldı seti. Uzadı maç. Otomatik çizgi kameraları. Çizgi hakemlerinin yerini bu arkadaşlar aldılar. Out ya da içeride kararını otomatik veriyor. Bu şekilde. Yalnız bir şuraya bir selam vermesi gerekirdi. Bunlar sağdakiler bayağı desteklediler.
Onlar ne bağırdı be? Onlar zaten onlar Fransız. Baksana oğlum, hala partiliyorlar orada.
Aynen.
Are wins like this to you?
For me, it's normal. It's very easy match.
<laughs> It was under control from the first point to the last.
<laughs> Abi çok keyifliydi bence.
No, I'm kidding. I'm kidding. You know, he's
Sen ne diyorsun?
Evet abi. Özellikle 3 gün tatilin üstüne açılışı şöyle bir güzel bir tenis maçlarıyla yapmak çok iyi geldi.
Aynen. Çok keyif, çok iyi geldi.
Alcaraz'ı da gördük.
Aynen. Bir de keyifli maçlar oldu genel olarak. Yani Draper maçı biraz çabuk bitti de Alcaraz maçı da güzeldi. Bu son Fritz maçı da çok güzeldi bence.
Draper geliyor ama.
Draper geliyor geliyor. Wimbledon'da gözler üstünde onun.
Konuşması da güzeldi hani.
Aynen, aynen.
My people falan dedi, bir herkesi bir gazladı.
Aynen. Biz de bir Draper'a şey yaparız.
Tabii tabii, ileride attık fava yani.
Aynen, aynen.
Attık fava.
Çocuğu izlemiştik falan filan, atarız ortalığa.
Net. Şeyde olur mu peki? Wimbledon'da falan?
Tabii tabii, kesin gelir.
Güzel.
Ama ne kadar ne yapar göreceğiz.
Aynen. Böyle bir gündü.
O zaman aynen.
Güzeldi. Buraya kadar izlediyseniz bir like vurulumu, bir abone olma ve tekrardan seyrettiğiniz için teşekkür ederiz.
Ha. Aynen ya. O
Ve bir sonraki maç günü görüşürüz.
bir sonraki maç görüşürüz.